Ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber görüyorsunuz burada kim var? Allah Allah.
FNAF.
Aa, FNAF varmış.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar FNAF oynayacağız.
FNAF oynuyor olacağız. Tamam. Korku istiyor. Şuna bak. Şuna, şu tipe bak.
Şu tipe bak. Bu kim kardeşim Feride?
Tamam. Dur. Mevgamaya basacağım herhalde.
Y bas.
Yes'e basmam lazım. Freddy Fazbear Pizza dükkanı. Ben arkadaşlar ilk defa oynuyorum sizlerle. Daha yeni yükledim.
Evet arkadaşlar. Şu an tutsak kameraya bakıyoruz.
Evet. Burada da Foxy. Neyse. Kapat, şarj yiyor, kapat. Nasıl hareket ediyorum?
Bak şöyle şöyle. Şu an biz hala böyle şu an ses gelir.
Şu an.
Şu an
Tamam. Buraya bakalım bir.
bak.
Hareketlenme yok. Güzel.
Küçük oda bizim oda. Bak bu oda bizim oda. Bizim odaya da bakabiliyorsun.
Yemesin lan fazla şarj.
Bana ses düşmesin de.
Tamam. Hepsi yerinde.
Bir ses gelirse hemen ilk defa FNAF oynuyoruz arkadaşlar. Bir Türkler para yatırmış. Biz de
<laughs> Ya yatarım. Biz de yükledik işte. Foxy çıkmamış. Böyle. Bunlar böyle.
bir ses gelirse hemen bir kapıyı kapat. Şarkı zaten şu kapıdan geliyor. Foxy bu kapıdan geliyor.
Bonnie ve Foxy buradan. Freddy ikisinden de geliyor genelde.
İlk defa oynuyoruz. Arkadaşlar nasıl yüklediğimizi sormayın.
Akıllılar.
Siz akıllısınız. Bas bitecek.
İyi diye ses geldi ya. Hihi. Genelde Chucky olur. Sanki Chucky biraz hareketlenmiş. Onun dışında Foxy.
Bak.
Enes sen oyna. Stresliyim.
Yok.
Tamam. Buralara bak. Şimdi.
Önemli olan
Önemli olan
bakın bura ve şura, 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 buralara bakmamız önemli.
burası bizim oda.
Çünkü buralarda olurlarsa sıçarız.
Şöyle yap. Hangi tarafta parmağın varsa orada. Bilgisayardan daha iyi oyun.
Kapat be. Şarj.
Böyle yapıyor çünkü. İlk defa oynadığımızdan dolayı öyle hiç saat 2, saat 3 olunca ya saat 3.
Biraz sıçmalar başlar. Bu saatte genelde Bonnie hareket eder ama. Kapat kapat. Sıçarsa sıçarız.
Neden? Çünkü kameraya bakamayacağız. O kimse yok. Sen kapat hadi.
Tamam.
Belki akıllıca kalsın yok. Yoksa siz ananızı sikerim. Sizin ananız nerede? Sizin ananız büyük mü? Onlar bir
Kamerada
sizi
bakın birazdan ya Chucky hareket eder ya da Bonnie.
onlar
Ben öyle düşünüyorum. Freddy biraz daha akıllı.
evet, çok akıllı. Bak hiç elini oradan tutmuyor. En sinir olduğum ne biliyor musun? Foxy neden? Çünkü bağırıyor, kafam şişti bağırmaktan.
Foxy en gıcıklarından.
Evet, en kötüsü.
Okulda var ya, en son çıkan FNAF son çıkan var ya. Orada Roxy var ya.
Oh.
Ondan Foxy ile <laughs> delirtiyor. <laughs> FNAF 1'dekine doğru.
Ben bir keresinde onu görmüştüm YouTube'da. Foxy ile Roxy vardı, onu görmüştüm.
Evet, akıllılar.
Akıllı olanlar gelmiyormuş. Alkış.
Akıllılar. Hiçbir hareket. Ana ana.
Hareket etmiş. Şerefsiz. Hareketlenmiş.
Aa, Bonnie gitti.
Bonnie gitti.
Aa, buraya geldi.
Bonnie.
Tipsiz. Nereye hareket ediyor?
Piç. Piç Bonnie.
Aa, hareketlenmiş yine. Neredesin?
Eğer Foxy'yi görürsen hareket ettiğini hemen kapat.
Burada kimse yok. Burada da yok. Burada mı lan?
Zaten ses gelirse şans bitecek, şans bitecek, şans. Şans bitiyor. Kapat.
İlk defa oynadığımdan dolayı şu an hiç oyuna alışamadım.
Allah kapat.
Kapat. Bitti mi? Ödüm patladı bir.
Tamam gitti.
Açabilirsin. Zaten bir şey hareket değilsin. Saat 12'ye kadar hayatta kalmalıyız. Hayatta kalamazsak bu oyun bitemiyor. Saat 4. Şu an çok sıkıntılı.
Şerefsiz geldi.
Kapattığın yerde mi şu an?
Hı hı.
Yeşil alan kapatıyor.
Gitti.
Açabilirsin.
Çok korkuyorum. Böyle kafamızdan çıkar diye. Bak diye çıkacak sonra. Ananı.
Oha gelmiş. Lan gelmiş.
Ananı.
Kör müsün gelmiş. Kör mü?
Ödüm bokuma karıştı.
<laughs> Deriden oyna yazıyor.
Arkadaşlar son iki bölümde de oynayacağız. Valla korktum. Bonnie nereye çıkıyorsun ya?
Oğlum gelmiş bizim odaya girmiş.
Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse devam çektir.
Bir benim şey almamız lazım.
Arkadaşlar vallahi korkuyorum, ikinci gecede de bayağı like isteyeceğim, haberiniz olsun he.
Evet.
Neyse arkadaşlar görüşmek üzere, bye.
Tamam.